Tepki son. Official Music Video Full Metal Trailer. Düşünceleriniz neler merak ediyorum ya. Tepkiyi seviyor musun, sevmiyor musunuz? Ben o şeyden sonra adı nedir? Acun Medya'da şey çıktıktan sonra bir kişi bile söylemesin, tamam mı? Neye çıktığını adamın. Tepkiyi yani tepkiyi sevmiyorum. Onu demeye çalıştım. Özür dilerim bu tanjant için. Tepkiyi sevmiyorum. Bu O Ses Rap miydi neydi? Ona çıktıktan beri de düştü. Bir tane de flow'u vardı. Yani böyle keko, yani cringe cringe şeyler söylüyordu. Bakalım yani pek ya bana cringe geliyor diyeyim. Beni şimdi YouTube yorumlarda anamı katlayıp 5'e bölecekler ama.
Kaldım kanlar içinde.
Oğlum çok iyi lan.
Bir arabanın ön koltuğunda. Birçok şey kaldı içimde. Ölsem de gözlerim kapanmaz.
Keselim buraları.
Kaç kurşun kaldı içimde. Çığlık at masaya köşedeki teyze.
Ama sesi güzel bence. Şey yani sevmek istiyorum ama sesi güzel, dinlemek istiyorum ama benlik hiçbir iş yapmıyor.
Hayatım gözlerimde dönse o da düşük puan alır diye hadi neyse. Kararsızca düşündü biri. Önce hangisi, ambulans mı polis mi? Yüzüm gözüm dövme, elimde silah. Bence de karar zor işti. Yeni ceket delindi, zararım birkaç bir. Birkaç genç telefonla çekiyor tedirgin. Henüz yanmıyor canım, sebep adrenalin. Çenem çalışmıyor, denedim hale vakit. Üst
<laughs> Ya bildiğin anlatıyor lan. Çok değişik bir flow değil mi? Şimdi ceketim delik delik, zarar birkaç bin. Birkaç genç çekiyor telefonla. Polis mi şey mi, dövmeliyim.
binadan bağırıyor biri. Kaçanlar maskeliydi, saydım 3 kişi. Dikkatli gezdim onca gün. Tahminim vardı, emin değildim. Kapım açıldı bir anda. Sordu iyi misin? Kanlar içindeyim moruk, sence iyi miyim? Bence
Peki böyle bir durumda moruk der misiniz? Kanlar içindeyim moruk. Sence iyi miyim? Der misiniz? Yoksa dostum görmüyor musun?
tam tersi. Her iyilik fiilinin garip bir huzur var ve oldukça sakinim. Vücut ısım düştü, her yanım sırılsıklam.
Bu arada yabancılarda, ecnebilerde Joyner Lucas bunu çok kral yapıyor. Joyner Lucas dinlerseniz o tarzda bir şey olmuş yani bence. Yani biraz günlük anlatıyor gibi ama sonuçta flow'a ve kafiyelere uygun olduğu için öyle çok yadırgamıyorum yani. Ama tabii Türkçe şimdi ana dilimiz ya. Şimdi Türkçe biliyoruz, biraz kafiye olsun diye zorlama cümleler var arada. Onlar biraz kulak tırmalıyor ama olsun.
Aklım saatimde, sıçtım kırıldıysa. Çekti aldı, iki kişi yere yatırdı. Silah kaldı kaldırımda, canım sıkıldı.
İzledik onu.
Nefes almalısın dedi, nefes almalı.
Kaç kurşun yedim o da saymadı. Ambulans yolda, tüm cadde meraklı.
Ekliyoruz onu dostum, doğru.
Bunca kalabalık varken nasıl yanaşsın? Son nefeslerim bir başıma.
Demons'ı izlememiş olabiliriz, bilmiyorum.
Geçen ay girmiştim daha 35 yaşıma. Etrafta yabancılar, fısıltılar, uzağım dumanıma ve silahıma. Olmasaydı kafam yüksek uyanırdım belki. Camlar kurşunlara dayanmazdı gerçi. Hayalim zirvelerdi, durumsa tersi. Dikermiş şu ceketi üst sınıf bir terzi. Sirenler yükselirken acımla tanıştım. Bir de annem duyarsa olmayacak hiç hayırlı. Sıkı kadın gerçi, bayağı da sabırlı. Düşün o omuzlarına nasıl yükler taşıttı. Ya bugün son günün gibi iç. Bugün son günün gibi gez.
O biralar bitecek abi.
Bugün son günün olacaksa bitir krallar gibi filmi.
TC işte kaybettim, geri geldi.
Bugün son günün gibi iç. Bugün son günün gibi gez. Bugün son günün olur.
Ama biraz daha şey ya, full metal.
Yolum iki şart. Çekip iki yaşadım asıl habitat.
Ha, albüm tanıtımı mı?
Sormadan aldım
Bu arada vücut yapılmış, gayet okey olmuş kardeşim. Gayet okey olmuş, busun. Busun.
takılar bir. Bugün hep yalan. Nasıl bir ekstrem, nasıl cool. Bir yemin ettin para bul. Adını koy bu cede crew. Bu oyun eşsiz daha dur. Bir yemin ettin ona uy. Bu asıl olmuş bana uy. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Kafa bul.
Hey.
Denk geleceğiz, moruk elbet denk geleceğiz. Bütün mahalleye renk vereceğiz. Sana dipten sesleneceğiz.
Huh.
Bütün hitler es verecek. Yes her gün geç dönecek. Pes etmen kurtaramaz. SpaceX gibi yükselecek. Kafam benim bowling. Bütün sene bowling. Gece gündüz rap.
Güzeldi. Güzeldi. İyiydi, iyiydi.
Çocuktum anlamazdım of kapıldım boş
Galiba albümünden şey Days Before Full Metal bu arada. Days Before Rodeo'yu biliyoruz. Şey albümünden snippet olarak gösteriyor. Yani ne derler ona? Böyle küçük küçük tadımlık, böyle ağza atarsın şeker ya, küp şeker gibi.
umutlara.
Şarkıları yani ne tür bir şey olacak.
Koşardım korkmadan süratle sivri korkuluklara.
O ayak neydi lan?
Yeah. Çocuktum anlamazdım of kapıldım boş umutlara.
Snippet de olur, trailer de olur. Ben ama Tepki'nin albüm çıkardığını bile bilmiyordum yani.
Koşardım korkmadan süratle sivri korkuluklara.
İşte böyle bir şey, herkesten daha iyi olmak.
Yani nasıl kaza yaptığını mı anlatıyor?
Tarzım değil adi olmak, kolay değil adil olmak. Dert etme dahi olmak, herkese nasip olmaz. Ben varsam yüksek oyna, kolay değil dahil olmak. Çünkü para cash, sanki pezevenk. Bura İstanbul, moruk değil Marrakeş. Sürtük soracak, arabada beş. Bizi bilirsin, hareket bereket, hareket bereket. Sanki pezevenk, bura İstanbul, moruk değil Marrakeş. Sürtük soracak, arabada beş. Bizi bilirsin, hareket bereket, hareket bereket. Sonsuza kadar moruk, sonsuza kadar. Hepsi belki de kader. Bir gün öylece geçer, bir gün yerimdekiler olur peşindekiler. Aynı zombi gibi indiririm piçi yeniden. Yaşa sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Sonsuza kadar. Belki de kader öylece biter. Yarınlar okey ya peşimdekiler gelir sonsuza kadar.
Oğlum Hatay full metal. Bilmiyorum, bence enti olmuş yani bu değişimi de, bu arada değişimi de güzel gördüm ya. Vücut güzel olmuş ya, beğendim. Yani şarkıyla ilgili tek beğendiğim kısmı o. Bir ara bir iki snippet beğendim ama. Trailer mı artık neyse. Snippet diye geçiyor diye biliyorum ama bir iki snippet'i beğendim. Güzel olmuş ya. Vasatın üstü.